Ne yapıyor ya şu yazıyı yazsana oğlum. Sağda abi. Ben ben ben. Şunu aç bakayım ne diyorsun? Opet opet diye bağırıyorsun reklamlarda. Daha bir numaranı görmedik Mike. Allah Allah. Hakkını ver arabanın biraz. Bas bas. Al abi Levi. Şunla bir olma git indir ya. Deli galiba abi. Hayal mahsulüsün, hayal, hayal. Alırım anahtarını diyorum. Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz. Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını Mike. Opet diye ağlama sonra. Takip et o zaman beni, takip et. Yarış bir yandan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım. Güzel bir konu çıktı. vurgulayacak. Bana bak, sana da full force koyalım sonra ağlama. Ya bunlar reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok. <gülüyor> <gülüyor> Opepçi! <laughs> Beni finişte bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin Arif. Bir, iki, Git, finişim! Üç! <laughs> Asfalt ağladı be! Fırfır fır yok, fırfır fır yok. Ne ya? Düz oyna. Oo, peluş! 5-0. Geldin mi? He, şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin. Pardon canım. Arabanın hakkını ver, hakkını! Sana diyor. Moped Full Force. <laughs> Arabanın hakkı. Kardeş, ben senin Mazda Kopet'te indireyim. Sen oradan minibüste devam edersin.